Jandarma ile Geleceğe Yürüyorum Tekvando kursu açılış programına hoş geldiniz. Yerlerde ikamet edip sosyal ve ekonomik imkansızlıklar nedeniyle spor ile tanışma fırsatı bulamamış İşbirliği konulu protokol kapsamında Kayseri İl Jandarma
Bütün bu şu an içerisinde bulunduğumuz projenin temeli hiçbir gencimizi kötü alışkanlıklara kurban vermemek. Onlara iyi alışkanlıklar vermek. Burası sadece bir başlangıç. Tekvandoyu gittiklerinde sadece bir tekme atmayı, yumruk atmayı öğrendiklerini düşünmüyoruz. Onları bir disiplin içerisinde, bir takım ruhu içerisinde, bizim hepsi seçilerek gelmiş antrenörlerimizle beraber bu memleketi sevmeleri, daha çok sevmeleri için de bir yol olarak görüyoruz.
Proje, jandarmanın Türkiye genelinde bu kapsamda yaptığı ilk faaliyet olup ulaşılacak sonuçlar doğrultusunda ülke genelinde de yaygınlaşmasını ümit ediyoruz.